Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size satmış olduğumuz iPhone 6 ekran ve montajından biraz bahsetmek istiyorum. Biz bu ürünleri, burası bizim kendi web sitemiz. Biz bu ürünleri N11, Trendyol, Hepsiburada gibi, PTT AVM gibi alışveriş yerlerinde de satıyoruz. Şimdi bizim sattığımız ekran iPhone 6'nın LW marka ekranıdır. Zaten teslim aldığınızda görürsünüz, LW bantı ile gelir. Bu normal ekrandan yaklaşık 2-3 dolar kadar daha farklı, fiyatı daha pahalı oluyor. Fakat ekran görüntüsü ve dokunmatik kalitesi orijinali aratmayacak kadar güzel oluyor. Şimdi bu biz dediğim gibi burada satıyoruz. N11'de, Trendyol'da, Hepsiburada da gittik. Çiçek Sepeti'nde, PTT AVM'de de satışlarımız mevcut. N11'de dikkat etmeniz gereken bir şey varsa yalnız bilginiz olsun. N11 katalog sistemine geçti. Orada bizim bu iPhone 6 ekranlarımızın altına girip de satış yapan mağazalar var. Çok daha ucuza satıyorlar ama biz bunları LW marka göndermediklerinin tespitini yaptık. Yani bizim elimizde de var ekran. LW marka değil. Arada 3 dolar, 2 dolar, 3 dolar, yaklaşık 60-70 lira bir fiyat farkı oluyor. O yüzden biraz daha ucuza satıyorlar. Ama kalite olarak daha kötü oluyor tabii ki de. Bizim satmış olduğumuz ürünün markası LW markadır. Yani orijinal kalitededir. Orijinali aratmaz. Eğer N11'den alacak olursanız buna dikkat etmenizi tavsiye ederim. Şimdi bunun montaj esnasında da mutlaka ve mutlaka bataryayı sökmeniz gerekiyor. Bir de bu ekranlar yapışma değil ama ön kamerası, iç kulaklığı, home tuşu ekranın üstüne takılıyor. Bunları takarken civatalarını mutlaka eski söktüğünüz yerlerine takmanız gerekiyor. Bunlarda civataların uzunlukları birbirinden farklı. Eğer ki yanlış civata takarsanız yanlış yere, ön taraftan çıkıyor civatanın ucu uzun geldiği için. Bu da ekranın dokunmatiğine ve LCD panele zarar veriyor. O yüzden ekranı takmadan önce, iç kulaklığını, home tuşunu takmadan önce soketlerini takıp mutlaka bir 5-10 dakika testini yapın. Ondan sonra civatalarını eski civatalarını söküp yeni ekrana montajını yapın. Dediğim gibi civatalarına çok dikkat etmeniz gerekiyor. Alım yaparken de diğer alışveriş sitelerinde altımızda kimse yok. Birebir satıyoruz ama N11'de katalog sistemine geçtikleri için biraz bizim ürünlerimizi daha az kalitede başkalarına yollayıp bizim ürünlerimizi satan firmalar var. Bu alırken de bunlara dikkat etmenizi tavsiye ederiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.